Kalkışma girişimidir diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ve halkı demokrasiye sahip olmak üzere meydanlara çağırdığını ifade ediyor. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da şu anda telefon attığımızda. Sayın Bozdağ, efendim sizden elinizdeki bilgileri rica edelim. Bu tabloyla ilgili yorumunuz nedir? Sizi dinliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şu anda Kızılay'da vatandaş tankların üstüne çıkmış durumdadır. Artık bu tankların üzerine millet çıkacak ve bunlar geldikleri gibi gidecek, yargıya da hesap verecektir. Şu anda ben sizin aracılığınızla hukuk dışı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisindeki FETÖ'nün emir komutası içerisinde olan bir grup cuntacının yaptığı bu teşebbüse karşı bütün aziz milletimizi demokrasiye, insan haklarına, milletin iradesine, meclise, hükümete, siyasete, insanların onurunu sahip çıkmaya davet ediyorum. Ben bu fırsatı verdiğiniz için de CNN Türkiye demokrasiye sahip çıktığı için de sizlere teşekkür ediyorum. Ankara'daki bütün vatandaşlarımızı, Türkiye'deki herkesi TRT'ye gidip TRT'yi bunlardan almaya, Çankaya Köşkü'ne, Başbakanlığın etrafına, meclisin etrafına, külliyenin etrafına, Genelkurmay'a, MİT'in etrafına bütün aziz milletimi davet ediyorum ve burada göğsümüzü açarak bunların karşısına hep beraber çıkalım. Şu anda külliyenin etrafında sivil vatandaşlara ateş ettiklerine dair haberler bana ulaştı. O yüzden ben aziz vatandaşlarımıza, bütün herkese, partili partisiz, demokrasiye inanan herkesi parlamentoya, TRT'ye, 2-3 tane kişi gelip silahla TRT'de zorla şey yaptırıyor başka yerlerde. Çok az sayıda bunların karşısında bütün vatandaşlarımızı genelkurmayımıza, TRT'mize, hükümetimize, meclisimize, Cumhurbaşkanlığına ve devletin yönetildiği yerlere, milletin temsil edildiği yerlere davet ediyorum. Tankların üstüne çıkmaya davet ediyorum. Herkesi, ben bütün aziz milletimizi, partili partisiz, demokrat olduğunu iddia eden herkesi Ankara'nın meydanlarına, dediğim gibi Çankaya, Başbakanlığa ve diğer bütün yerlere vatandaşlarımızı davet ediyorum. Lütfen gelin demokrasimize sahip çıkalım. Gelin milletimizin iradesine sahip çıkalım. Bütün partili partisiz herkesi bir kez de sizin aracılığınızla davet ediyorum. Ve biz milletimizin kahir ekseriyeti demokrasiye gönül vermiştir. Şu anda Türkiye'nin Ankara ve İstanbul'u dışında hiçbir yerde sorun yoktur. Ankara ve İstanbul'da da birkaç yerde şey var. Onun için milletimizin bunlara karşı
Sayın Bozdağ efendim, tabii biz de böyle bir bulanıklık içerisindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanı da böyle ifade etti. Bulanık bir ortam olduğunu ifade etti. Sizin elinizdeki bilgiler, Tabii vatandaşlarımız için, bizi izleyenler için çok önemli. Hangi noktalarda ne yaşanıyor anlamaya çalışıyoruz MİT Müsteşarlığında.
Ya şu ana kadar bizim edindiğimiz bilgilerde belli yerleri ele geçirme teşebbüsleri var.
Buyurun.
İşte TRT bunlardan biri. İşte Başbakanlık, Meclis, Genelkurmay, İçişleri Bakanlığı, MİT gibi, Külliye gibi buralara dönük bir teşebbüs var. Ve onun için şu anda Ankara ayakta. Herkes arabasına bindi gidiyor. Milletin bu demokrasi inancı bunları ben eminim ki püskürtecektir. Kızılay'da oradaki dostlardan haber geldi. Tanklar üzerine vatandaş çıkmış. Onu görüyoruz.
Şu anda biz bazı görüntüleri yansıtıyoruz Sayın Bozdağ.
Onun için şimdi
Anadolu Ajansı kamerası aracılığıyla ifade ettiğiniz o görüntülerde ekranda bazı vatandaşları görüyoruz.
evet,
Orada bir polis memurunun vatandaşlara seslendiğini de biraz önce ekranlarda takip ettik. Sizin aktardığınız, bilgisini ilettiğiniz görüntüler şu anda ekranlara yansıyor.
ben CNN Türkiye ve yönetimine de teşekkür ediyorum. Demokrasiye sahip çıkma gününde böylesi bir konuda demokrasinin ve milletin iradesinin yanında saf tuttuğu için ben bütün medyaya da bu noktada teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Siyasi partilerimizi de bu konudaki duyarlı davranışa davet ediyorum. Ben bütün CHP'li, MHP'li, HDP'li herkesi Türkiye için, demokrasi için bir daha bu ülkede darbe yapmayı kimsenin aklından dahi geçirememesi için meydanlara bir kez daha davet ediyorum. Biz bunu demokrasimize sahip çıkarak, çıktığımızı göstererek yapabiliriz. Herkes içeri çekilirse ne olur diye seyret bakarsa o zaman ne olur? Birinin emir komutasında bu bir darbe yapılmış olur ve Türkiye'de rejim dahil her şey bambaşka bir noktaya gider. Onun için ben herkesi demokrasiye sahip çıkmaya davet ediyorum.
Peki Sayın Bozdağ, siz işte Kızılay'daki görüntüyü ifade ettiniz. Ben araya giriyorum efendim müsaadenizle, çünkü Atatürk Havalimanı'ndan bir bilgi var. Orada askerin girişleri durdurduğunu, kapattığını söylemiştik ama askerin oradan çekildiği bilgisi var şu anda.
Evet.
Yani girişler yapılabiliyor.
Ya şimdi burada askeri yöneten belli başlı bu yapı var ama oradaki Irak milletin askeri. Ben o milletin askerine talimat veren FETÖ'cüleri askerlerimizin dinlememesini, millete silah doğrultmamasını ben özellikle rica ediyorum.
Evet, bu çok önemli. Dediğiniz gibi bu da milletin askeridir sizin vurgunuzla.
Ben lütfen bunların kullandığı ERAT'a da buradan sesleniyorum. Lütfen Bunlara itaat etmeyin. Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları, Türk Silahlı Kuvvetleri bu işin içerisinde yoktur. Bu emir komuta zinciri içerisinde bir işlem değildir. Tamamıyla Fethullah Gülen'in emir komutasında yürüyen bir alçakça darbe teşebbüsüdür. Milletimize, demokrasimize ihanettir. O yüzden onlara da çağrı yapıyorum. Lütfen bunların emrine uymayın. Millete, babalarınıza, annelerinize, kardeşlerinize, amcalarınıza silah doğrultmayın. Milletin evlatlarıyla beraber olun diyorum onlara da. Ben eminim ki İstanbul, Ankara, Türkiye'nin her yeri ayakta milletimizin duyarlılığıyla bu darbe teşebbüsü akim kalacaktır. Bu işte teşebbüs edenler milletin huzurunda, milletin mahkemelerinde hesabını verecektir.
Sayın Bozdağ, bir haber daha var efendim. Ankara Emniyet Müdürlüğü, Anadolu Ajansı'nın geçtiği bir haber bu. İkinci defa savaş uçağı ve helikopter tarafından saldırıya uğradı.
Evet, evet. Şu anda tabii bunlar belli devlet yerlerini, kurumlarını ele geçirmek için teşebbüs ediyorlar. Böyle bir çalışma var. Silah kullanma şey yapıyorlar. İşte külliyenin etrafında oraya toplanan vatandaşlara dönük ateş edildiğine dair oradan ki vatandaşlardan haberler geldi bana, yaralı olduğuna dair. Şimdi bunlar tabii buraları ele geçirmek için bir şey yapıyorlar. Ama milletimiz, güvenlik güçlerimiz, devletimizin gerçekten anayasasına, hukukuna, hükümetine, milletin iradesine sadık görevlileri buna izin vermeyecektir. Gereken neyse hepsi yapılacaktır. Herkes görevinin başındadır. İnşallah bu gece bittiğinde bu mesele olur inşallah.
Evet, diken üstünde anlar geçiriyoruz efendim. Bunun işte biz yorumlarda konuşurken yaş öncesinde meydana gelmiş olması ne ifade eder? Bunu bir de sizden duymak isteriz efendim. Yüksek Askeri Şura'da ne bekleniyordu? Dolayısıyla bağlantı nedir acaba?
Bunun yaşla bir bağlantısı olabilir. Başka şeylerle bağlantısı da olabilir. Ama bu paralel devlet yapılanması Türkiye Devleti'nin hakimi olmak, Türk milletinin hakimi olmak ve Fethullah Gülen'in talimatları koyduğu düsturlar çerçevesinde bir devlet ve hükümet sistemi oluşturmak ve Türkiye'yi onun bir iradesi doğrultusunda yönetmek istiyor. Rejimi değiştirmek istiyor. Anayasayı değiştirmek istiyor. Esasında bu uzun vadeli bir hedef. Şimdi bu hedefleri artık gerçekleştiremeyeceğini anlayınca son bir intihar saldırısıdır bu. Son kurşunu atarak bu hedefi belki Da gerçekleştirebiliriz düşüncesiyle yapıldığını ben düşünüyorum. Çünkü bu son çırpınıştır. Ben eminim ki milletimizin aklı selimi, sağduyusu, insanlarımızın demokrasiye sahip çıkması ve devletimizin bütün birimlerinin bu konuda gerekeni yapması sayesinde bu kalkışma akim kalacaktır, neticesiz kalacaktır. Ben Ankara'da insanların devlet kurumlarına doğru yürüdüğünü görüyorum her yerde. Şimdi arabalardan sokaklarda herkes bayrağını alan meydanlara koşuyor, TRT'ye koşuyor, dediğim gibi meclise koşuyor. Herkes şu anda meydana iniyor. Ben onun için de Ankaralılara teşekkür ediyorum. Ben Ankara dışından da aziz vatandaşlarımızın demokrasiye sahip çıkmak üzere Ankara'ya davet ediyorum. Herkesi Ankara'ya davet ediyorum.
Peki.
İstanbul'da da hakeza bütün vatandaşlarımızı İstanbul'da da devletin yönetildiği kurumların etrafında birlikte olmaya ve oralara girmeye teşebbüs eden bu kişilere karşı ortak tavır almaya davet ediyorum. İnanıyorum ki bizim inancımız bu suç şebekesini yenmeye yetecektir.
Peki. Sayın Bozdağ, sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.